Ne anlatıyor bunlar ya kanalına hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Biz bugün neredeyiz? Biz bugün sözümüzü tuttuk, Seto Kuaför'deyiz arkadaşlar. Sorgulamayın, bu böyle olmalı. Ee, sesim patlamıyordur inşallah. İnşallah. Biz bugün söz verdik, çekim yapmaya geldik. Söz verdik, çekim yapmaya geldik arkadaşlar. Biz bugün çekim yapacağız. Çalışanlarından biri olan Ahmet Bey yanımızda. Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Çok şükür.
Bugün sizin kuaförlük mesleğiniz hakkında birkaç soru soracağım size.
Buyurun.
Daha sonra zaten aşağıda çekim yapacağız. Ee, kısacası şöyle anlatayım. Bu işe nasıl başladınız? Tam olarak yani sizi başlatan ne oldu bu mesleğe?
Bu işe nasıl başladım? Bu işe ilk abim başladı.
Hı hı.
Ee, okulu bitirdikten sonra abim bu işe başladıktan sonra ben de okuluma devam ediyordum o sırada. Yani onun vesilesiyle başladım diyebilirim.
Anladım. Eğitim aldınız mı peki bu meslek için?
Evet, aldım. Çıraklık, kalfalık ve ustalık olarak eğitim aldım.
Hı hı. Bir dükkanınız var mı peki? Bu dükkan sizin mi yani?
Evet, müdürlük yapıyorum.
Anladım. Peki dükkandaki çalışanlarıyla nasıl bir iletişiminiz var?
Çalışanlarla iyi bir iletişim kuruyorum. Kendileri de sonuçta onlar da benim gibi insanlar. Onlarla iyi bir iletişim kurmam gerektiğini düşünüyorum. Ee, dost bir şekilde, arkadaş bir şekilde burada güzel bir şekilde çalışıyoruz.
Anladım. Ee, saç hakkında çok fazla soru sormuyorum. Zaten aşağıda çekeriz diye düşünüyorum ama daha çok hangi modellerde mesela tercih ediyorsunuz?
Daha çok evet, şu an işte tabii ki ombre sombre balyajlar daha fazla yoğun yapılıyor. Saç kesimleri, kelebek kesimler, perçem kesimleri daha fazla yapılıyor şu anda.
Hı hı. Ee, son dönemlerde takip ettiğiniz bir teknik var mı?
Evet, ya bütün teknikleri takip ediyoruz yani öğrenmeye çalışıyoruz hala. Bu işte tecrübemiz olmasına rağmen hala bu işi öğrenmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yeni yeni teknikler öğreniyoruz.
Anladım. Ee, peki müşteriler hakkında bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Müşteri ilişkiniz nasıl? İletişiminiz nasıl mesela?
Ya müşteri iyi anlamak gerekiyor, iyi dinlemek gerekiyor. Önce iyi bir dinleyici olmak gerekiyor. İyi dinledikten sonra müşterinin istediğini anladıktan sonra en azından yapmak istediğimiz işlemleri müşterinin üzerinde daha net bir şekilde görebiliriz.
Sizi zorlayan müşteriler oluyor mu peki?
Oluyor, bazen olabiliyor, evet.
Anladım. Ee, şöyle bir örnek rica ediyorum sizden. Mesela bir müşteri sizin istediğiniz işlemi yaptırmak istemiyor. Başka bir işlem istiyor. Siz de mesela hani onun iyi olmayacağını, kötü olacağını söylediğiniz zaman mesela nasıl oluyor?
Evet, yönlendirebiliyoruz. Yönlendiriyoruz. Diyor ki işte bir, bir fotoğraf gösteriyor.
Sonuç ne oluyor? Yani müşteriyi ikna edebiliyor musunuz?
Evet. Müşteri bir fotoğraf gösteriyor. Diyor ki bu fotoğraftaki işlemleri istiyorum diyor. Atıyorum balyaj, işte romre, somre ya da neyse artık. Biz de saç durumuna bakıyoruz. Saç durumunun uygun olmadığını söylüyoruz. Ama müşteri ısrarla onu istiyor. Ama biz ısrarla olmayacağını söylüyoruz. Burada orta yolu buluyoruz. En azından onun istediğiyle bizim yapabildiklerimizi gösterebiliyoruz.
Hı hı.
Ve müşteri buradan memnun çıkabiliyor.
Anladım.
Ee, son soru soracağım.
Buyurun.
Dükkanla e, yönetim şekli nasıl? Mesela müdürsünüz.
Evet.
Tam olarak ne yapıyorsunuz yani?
Ya burada önemli kısım dediğim gibi e, işveren olarak e, burada e, hem müşteri ilişkisi hem personel ilişkisi önemli. E, burada her müşteri bizim için değerlidir. E, onları iyi karşılamamız gerekiyor. Personelimiz de ona göre iyi hizmet vermesi gerekiyor. E, saatine gelip saatine çıktıktan sonra kimse kimseye neden böyle yaptın demez zaten. O yüzden problem çözülmüş oluyor.
Anladım. Teşekkürler bugün bize yardımcı olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Konuşun Ela.
Konuşalım mı?
Konuş.
Ben konuş.
Konuşabilecek bir halde miyim şu an?
Özellikle konuşmayı ben tercih etmiyorum. Az önce röportaj yaptım kendisiyle ama pişman olduğumun farkındayım şu anda.
Teşekkürler.
Kendisi önce beni önce beni
Sevdi sonra sövdü.
versene bana be. Tamam, devam et.
Konuş.
Buyurun Seher Hanım.
Beynimi hissetmiyorum.
Olabilir.
İyiyim Seher Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de buradayım.
Telefonlarıma bakmıyorsunuz sen.
Şaka yapıyorsun.
Siz açmıyorsunuz Seher Hanım. Ben sizi aradım ve siz açmadınız.
Beynim sıfır çalışıyor.
Açmadınız. Sizin fotoğrafı farklı galiba. Niye bir şey gitmediniz mi?
Aklıma dumanın yanaklarını, şu dudaklarını pembe yaptım aklıma geliyor sürekli.
Bir daha yani.
Duman oğul.
Anlamadım.
Temizleyememişim bu arada. Hala çocuğun dudakları pembe. Şaka gibi ama gerçek.
Şaka gibi ama geldi.
Maalesef çünkü kedimi öpünce dudakları pembe oldu. Bütün gücüm kedinin üstüne geçti. Evet, üstüme abanmıyor çünkü çok büyüğüm ya. Kaldırabileceğimi düşünüyorum.
Ela tecavüze uğruyor arkadaşlar.
Tövbe tövbe.
İftira. Kuru iftira.
Bir şey demediler.
Bir şey diyeceğim, hep saçlarıma boya, boya sürdü.
Ses patlıyor. Bağırtma motoru var. Biraz burada.
Benim saçlarıma boya sürdükleri hakkında şüphelerim var.
Aha.
Yanıyorum çünkü.
Yanarsın da. Sarı olacak ilk önce değil mi? Sonra mavi yapacaksın.
Hı, zokta olacak.
Şimdi orada sen mi varsın?
İlk önce sarı ol.
Ben de mavi yapsam ya. Yapınca böyle siz bir şey oldum.
Ama ben de gör kesinlikle beni kıskandığı için değil.
Tamam.
Ha, bir dakika. Bir dakika.
Ben mavisi seviyorum bir de. Acaba ben mi yapsam?
Anlıyorum.
Hala.
Anlıyorum.
Yapayım mı?
Bilmem.
Nasıl bilmem ya?
Bilmem. Ben yapayım ister misin?
Tabii canım. Saçımın yarısı yok olarak.
Ama ben, benimkini sen yaptın.
Ama şimdi ben işi biliyorum.
Ne belli?
<gasps>
Bugün biraz zorbalayacağım seni.
Allah korusun.
Alıştın çünkü artık bana.
Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Bana artık alıştığın için seni zorbalayabilirim diye düşünüyorum.
Sessiz sakin.
Ama bak alışmış.
Abicim motoru bağırtıyorsun.
Bir şey olmaz.
Motora bağırma.
Çok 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 iyi yani. Sen ne yapıyorsun? Ha. Söyle.
Arkadaşlar help me.
Benim numaram lazım bir tane. Çok enteresan bir şey oldu.
Senin numara lazım bir tane.
Benim numaram.
Konuşmuyorum ama mikrofonu tutuyorum. Niye ben bilmiyorum.
Alabilir. Ne, ne, ne oldu ne?
Onlar yara. B M X yaptı. Buradan B M X'e selam şu an büyük ihtimal uyuyordur. Selamları bu arada gidiyor. YouTube'da gidecek.
Önüne bakayım başına.
Kaldırsam beni öldürecek şu an, öyle hissediyorum. Çevir bir tane.
Ciddiyet.
Hiç ciddi değil ama o sırada. Seni de mor yapalım.
Beni mi?
He, komple.
Yapalım. Şey yapalım.
Benimle pembe yapın.
Olur.
Oo, meyilli.
Yeşil sarı kaldı.
Bak meyilli de ha.
O zaten dünden az.
Hayır. Ne olsun? Ben şey istiyorum, sarı.
Sarı istiyorsun. Tamam otur sen de.
Icardi misin sen?
Ya beyaz şuraları.
Belki olmak istiyor.
Yok.
Yeşil yapalım seni.
Sarı.
Zoktay, Hilal, Süheyda.
Sarışın alacağım.
Lydia ile Esin kaldı.
Ne bakayım başına.
Ha bir de Mina var.
Sarı geçmiyor tamam.
Mina da baban olsun. Mina'yı. Kırmızı yapalım babamı.
Değil mi?
Babana kırmızı mı yapalım?
Çok yakışır.
Şuralar şöyle.
Yakışır.
Güzel. Değil mi?
Onu git Orhan abiye söyle. Çay yok. Çay yok. Kreşte.
Bilgileri.
Böbrek yapmışlar onu.
Bir tane daha vereyim mi? Kaç tane vereyim?
Sol böbreği.
Ne?
İki, tane, iki tane daha vereyim.
Bir şey diyeceğim. Bunlar düşüyor mu?
Şimdiden fakir olabilir yine. Böbrek ihtiyacı olan varsa eğer.
Sen hala yapıyorsun.
Düşüyor ve ben yapıyorum. Son bir tane...
Bir tane daha yap, daha yapma. Hı. Ela burada da Ela'yı mavi yapıyor.
Ela'yı ne renk yapmadık ki? Mor oldum, sarı oldum, gri oldum,
O yer kalsın, sonra bir daha üstüne geçelim.
mavi oldum.
Tamam.
Ben bu dükkanda bir sürü renk, ben renk paletine dönmüşüm.
Anne ne yapıyor? Arabanla olmaz.
Valla.
Evet.
Ya da uygulama var diyeceğim.
Senden önce bir ara ben burada mor oldum. İlk.
Güzel oldu mu?
Güzeldi ama aktı hemen.
Mavi hiç denedin mi?
Mavi şimdi ilk defa deniyorum.
Bu akacak mı?
Başka ne renk denedin?
Bu akacak ama boyam var bu sefer.
Başka ne renk denedin?
Mor pembe oldu.
Pembe, pembe mi oldu?
Mor akınca biraz pembemsi oldu böyle.
Hı.
Sonra sarılar vardı. Işıltılı sarı. Hafif böyle griye doğru gidiyordu tepeden. Ondan vardı. E, saçımı kestim, sarılar azaldı. Renk istedim, maviye geldim. Zoktay olma kararı aldım bu sefer de. Sen tanıyor musun Zoktay'ı?
Zoppa kim?
Zoktay.
Zoktay.
Ha, tanımıyorum.
O kim?
Zeynep Oktay.
Ha, Zeynep Oktay.
Bir an öyle... Evet.
İsmini söylesen.
Zoktay ya lakabı. Manifest daha doğrusu.
E
C X ve manifest bağımlılığı ben.
ondan mı geldin?
Onu seviyorum. Saçları güzel. Karakterini de kendime yakın hissediyorum zaten. O yüzden mantıklı bir seçenek.
Bak Zeynep Oktay dese.
Zeynep Sude Oktay. İzleyen, izleyen onun Zoktay olduğunu bilir.
Bu da Oktay. Evet.
Dinliyor mu şarkılarını? Zamansızlık. Yaşanacaksa.
Onu dinledim.
Aferin. Bir tanesini dinliyor en azından. Amatör dinledin mi?
Onu dinledim.
Güzel mi?
Yani çok
Rüya.
çok güzel değil.
Beğendiğin hangisi?
Yaşaca yaşanacaksa güzel mesela.
Annem. Sürekli yaşanacaksa dinliyor.
Kaçma kovala.
Hayır o değil.
Erkekler onu biliyorum. Öylesine söylüyorum.
Erkekler snap dinler. Aynı şeyi söyleyecek.
Yok. Erkekler manifest. Dinler ne anlamaz.
Erkekler dans etmez. Afil afil şeyler yapar. Ona bağlayacaklar. Ekran sürem saat yirmi beş. yirmi beş saat.
Arkadaşlar
Arkadaşlar geliyoruz.
bir tane
Ben Kemal geliyorum.
bir tane gözlük çerçevesi görmüşüm. Çok güzel. Fotoğraf çektim. Atacağım.
Nereye?
Videoyu koyacağım.
Şuraya koy.
Göreceksiniz. Çünkü gözlüklü olacağım büyük ihtimalle. Bir doktor gideyim.
Şu köşede bir yere falan gene bir Instagram hesabını yapıştır bari de.
Tamam.
Var bende de çok.
Ne yapacağım şuraya.
Şuraya bir yere yapıştır. Alnıma geçir.
Ay Bey, çakmağınız var mıdır acaba?
Alın yazısı. Alnıma koy. Tamam mı? Şöyle.
Ne yapayım?
Şöyle bak.
Ama bunları YouTube'a koyar mı? Bakın güzel editler çıkarsa çıkartabilirim.
Koy koy. Mikrofonla geziyor şu an Nehir ablam.
Evet.
Aa.
Aa.
Senin yüzünden.
Özür dilerim anne.
Abi selamünaleyküm. Elay mavi yapıyoruz. İlk önce sarı sonra mavi.
Ben böyle kaldım.